Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Konyaspor bizi Türkiye Kupası yarı final maçında konuk ediyor. Fenerbahçe olarak deplasmanda kazanmaya alışığız. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu maç. Bugün arkadaşlar Joshua King, Emre Mor, Arda Güler, Crespo, Ferdi Kadıoğlu, Amrabat, Oosterwolde, Szalai, Çağlar Söyüncü, Osayi Samuel ve Altay Bayındır ilk on biri ile sahada olacağım. E, maça geçmeden önce arkadaşlar e, vereceğiniz destek benim için gerçekten çok önemli. Umarım videoyu beğenir, kanalıma abone olursunuz.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Konyaspor.
İşte Konyaspor'un stadı, tribünleri hazır. Ve maça başlayan taraf Konyaspor. Bitici aldı topu, gidiyor tek başına. Çağlar dedi ki nereye gidiyorsun dedi. Şimdi Fenerbahçe. Emre Mor. İyi top. Joshua King vurdu. Olmadı. Ya nasıl faul verirsin ona ya? Adam gücüyle yıktı iki kişiyi ya. Oosterwolde takıma katıldı katılalı. Çok iyi işler yapıyor. Emre araya girdi. Amrabat. Arda şimdi. Arda Oosterwolde'yi gördü. Arda kaleye baktı, vurdu. Ayağının dışıyla bir orta Emre'den Şeyç'e geldi top. Mükemmel bir çalım. Arda'ya doğru attı, olmadı. Joshua King. Amrabat. Emre Mor. Arda maalesef topu kaptırdı genç yıldız. Miyalak. Mamediyuf. Oosterwolde nasıl faul ya? Miyalak düşmedi bile ya.
Çağlar'ın hayati müdahalesi. Altay çok iyi çıkardı. İyi de şut geldi. Emre topu açtı ama o kadar hızlı ki. Bir güzel de orta. Ah. Çok iyi geldi Fenerbahçe ama sonunu getiremedi. Nordin Amra şey Sofyan Amrabat hep. Olaylara bak, olaylara.
Sayın spor severler, çirkin ve kötü tezahürat yapılmaması rica olunur. Teşekkürler.
Sarı kart. Joshua King. Osayi Samuel topu çekti. Amrabat'ı buldu. Ferdi defans oyuncusundan sekti top. Şimdi Konyaspor bir kötü pas. Crespo. Crespo. Maalesef iyi bir şut gelmedi. Şehiç uzun oynayacak. Pas, sarı kart gördü Konyaspor'da. Oosterwolde boyunun da avantajını kullandı. Emre. Diouf. Miyalak. Oosterwolde çok iyi araya girdi. Fenerbahçe'nin sol beki. Salah'i. Miguel Crespo. Çağlar. Crespo. Kaptan baktı, vurdu, şeyi çıkardı. Dakika kırk oldu. Joshua King.
Artık son bir dakika oynanıyor maçta. Emre'den harika pas. İlk yarı sıfır sıfır ama biz çok kısa zamanda gol atarız arkadaşlar. Ama ben bir komple bir oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Beşiktaş maçı var. Yeter bu kadar güç hep yani. Komple değiştik. Yepyeni bir ilk on bir ile sahadayız neredeyse. Bitici. Zayt. Miyalak. Ferdi. Ferdi. Samuel koştu. Onun önüne şimdi Samuel geçti ilk rakibini. Ferdi kaleye baktı, vurdu. Şeyiç için kolay bir top. Miyalak. Diouf. Aferin o sahibe. Rossi şimdi hızlanır Rossi. Geçer Rossi. Atar pası Rossi. Atar golü. Ah. Lan neler kaçıyor ya.
Samuel Batshuayi. Enrique döndü. Ah, bir de vurduğu geçse orada tadından yenmeyecek. Mialak hızlandı bir yanda. Nereye gidiyor ama? Çağlar yine çok iyi müdahale. Batshuayi çok iyi top. Kaleci Şeyç'e kadar gitti top. Batshuayi'den tekrar iyi bir top. Mimda. Çağlar Söyüncü. Oosterwolde harika gitti orada. Hadi be. Aferin Altay. Gol atmamız lazım.
Hadi. Ya bari bu hata yapsaydık ya. Berabere kaldık Konyaspor stadında arkadaşlar. Maalesef gol bulamadık. Türkiye Kupası'nda yarı final maçında Kadıköy'e avantajlı gidiyoruz aslında.
Time for just a few questions. Thanks very much.
Evet arkadaşlar, Konyaspor maçını geride bıraktık. Türkiye Kupası'nda yarı final ilk maçında sıfır sıfır berabere kaldık maalesef. Bir videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.